Evet arkadaşlar, bugün Clash Royale'e başlıyoruz. İlk defa oynamıyorum. Annemin telefonunda da vardı. Şimdi ilk defa başlıyoruz. Ben hiç dokunmadım yükledikten beri. Oo. Bu ekranı özlemişim ya. Hiç oynamıyorum bu arada. İzin ver dedim. Güncelleniyor. Güncelleme mi geldi? Yok. Ben hiç Clash Royale oynadınız mı arkadaşlar? Clash Royale oynayanlar like atsın. Oynamayanlar da abone olsun. Ne oldu lan? Yükleneceğim mi artık? Hı. Çubuğu karneye kayla diyor. dokuz yaşına girdi. Aha. Clash Royale'e hoş geldin, tamam. Önce birkaç eğitim maçı yapalım hemen. Eğitim Mako. Saldırı altındasın. Ve savunma kartları oynuyor. İskelet ile goblinler geliyor. Şövalye. Hemen bir okçu. Hepsi bir seviye. İskelet ile goblinler. Savaşın hadi. Ama taşı sağlamak için daha fazla kart oyna diyor. Bakın ne varmış. Oo, güzel bir dev. At gitsin. Bir ateş topunda şuraya atalım güzelim. Ay bir şövalye koydum. Orası savaş. Ve yendik. Eğitim, eğitimci Mako'yu yendik. Hangi eğitim var bakalım. Başka eğitimde mi var? Oo, bu ne? Tahta sandık var. Bir saniye ve aç diyorum. Şövalye çıktı. Aa, açıldı mini Pekka. Mini Pekka vardı. Silahşörü de açıldı. Bu, bu ikisi açıldı. Bayağı yeni kart. Bunu yükselt. Şövalye yükseltildi arkadaşlar. Şu savaş tuşuna bastı. Oo, Pekka. Daha güçlü bir saldırı için kartları birlikte kullanalım diyor. Devi şuraya koy diyor. Ben biliyorum zaten. Vurdum. Hadi gelin lan. Goblinler biraz kolay ölüyor ya. Oo. Evet, bu. Buradan hasar ver. Arkadaki müzik çok rahatlatıcı. Ölün ya, bak yanlış şey yaptım ya.
Şuraya atayım. Okları attım. Şuraya bir şövalye, şövalye koydum. Bakalım. Minyonlar sürsün. Minyonlar işte. Bu minyonlar çok güçsüz ya. Bu harita eğitimci Fiko mu? Çok saçma ismi varmış. Fiko. Ne yapıyorsun lan Fiko? Ne yapıyorsun lan Fiko? P K etkinliğe girmiş herhalde. Eğitimden sonra dünyanın her yerini savaş, kendi adını seç. Ne yapalım? Um, ne yapalım? Dur. Do. Ma. To. Domato. Abi. Domato abi. O da açılıyor. Açak bakalım. Yine Ender Pekka açıldı. Ender Pekka bir şey geldi. Yani. Yeni bir eğitim. Eğitimci Memo. Hekimine doğru katada dönüş yap. Ne? Kaçak verme çağrıcı bir Al şunu. Oklar on üç. Tamam Pekka sağ şunu halleder. Koşun lan. Bayağı. Bayağı güçlüyüz valla. Şu mini pak mini Pekka var ya. İki dakikada bütün binaları kesebiliyor valla, çok güçlü. Ama Pekka daha güçlü. Yeni arenaya ulaşıldı mı? Arenada ne varmış? Bunlar varmış yine arenada. Bu arenada da buraya geldik. <clears throat> Kemik çukuru var. Ondan sonra barbar çanağı. Böyle böyle ilerliyor işte yeni bir yeni karakter birlikler. Koleksiyonda şokçu yükseltelim hele. Yükseltecek bayağı yükselme oldu işte. O mini Pekka'yı da yükseltelim. Adamların içinden geçiyor şimdi mini Pekka botumuz. Aa, silahşör tamam biliyorum. Başka bir şey yükseltemiyor muyum? Ha. Dur, iptal de, iptal de. Şunu açmayı unutmuşuz. Biraz bugün bir elli ya da yirmi kupa yapalım ya. elli yirmi kupa. Hı.
Kimse bizim bak güzelim Pekka. Sana öldürdü ya Pekka. Gel lan buraya. Ananın altını kıracağım Pekka. Kaç oraya kaç oraya kaç. Önünüze bana da önünüze. Lan minyonlar sizi gebertir. Ev zaten hiçbir şey yapamaz. Sadece kulelerin içinden geçer. Bütün minyonları zaten kolay keser. Koş. Hmm. Minyonların herkesi kesti. Şunu koyalım. Adam Adamda adamın kaç kupası var acaba? Çok merak ediyorum. Destansı gibi savaş birliği yok ha. Hiç kimse bizi öldüremez lan. Bu kuleyi berbat edeceğiz. Berbat. Biraz bir dakika var. Ne oldu? Mega minyon mu oldu? Ne oluyor? Silahşörmüş. At gitsin. Zaten o adam güçlü. Vur şuna. Oklar. Koşun koşun. Hadi hadi hadi. Hadi. Devam et, devam et. Yok, Şöyle üzüntü alsak. Abi ne yapayım ya? Çok zor. Adam çok güçlü.
Ne bileyim. Tekrar bir maç yapak. Bugün yirmi kupa yapalım. Diğer bölümde de elli kupa yaparız işte. Şu şey. Zaten mini Pekka şu, şu olanın içinden geçeceğimden. Minyon geliyor. Onu yenmek için. Kaçın! Kaçın lan! Şu devi bir gebertebilir miyiz? Ya da Pekka'yı. Şa! Zaten şu dev ölen ölür. Şöyle şövalye bıraktım gitti. Şu an dayanıyor diye düşünüyorum da o ikisi bir anda vurunca çok güçlü oluyor. Hadi koydum mini Pekka'mı. Mini Pekka'ya kimse saldıramaz. Bunu bilin. Ya of. Bir dakika. Bu onu yener zaten. Olmaz olmaz. Olmaz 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 olmaz. Olamaz. Olamaz. Hadi hadi hadi. Ok. Yes ya. Bu nasıl? Hadi yeneceğiz yeneceğiz yeneceğiz. Bunun bir itibarı var. Bunun bir şeyi var. Bir şey. Yenmemiz çok yenmemiz çok normal bir şey. Yenmemiz çok normal bir şey. Yeneceğiz bu sefer hadi. Hadi yenelim lütfen. Hadi yenelim lütfen. Biz daha çok birlik yaptık. Hadi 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 hadi. Yes! Yendik! Kupa kazandık. Bakın bakın bakın. Burada ses gelmiş. Şu ses gitti. Hihihi ha. Allah çok güzel saldırdı.
Galiba bunu da alamıyoruz. Hiçbir ödülümüz oldu mu şu ana kadar? Yok. Bugün elli kupaya gelelim hadi. Belki sandıkların içinden ne bileyim bir karakter çıkar. Goblin, mızraklı goblin, goblin kafesi, goblin kulübesi gibi karakterler. Bunlar birlik mi dinleniyordu ya? Hiç denemedim. Süper siyah şövalye. Güzel sandıklar. Acaba dev uçan şeylere mi saldırıyor yoksa hiçbir şeye saldırmıyor mu? Kontrolden devam edelim arkadaşlar. Çok uzun yaptım. Aşırı sıkıntı. Hadi hadi ya. Şu dev. Dev altın atlar uçuyor. Dev geldi ya. Oğlum dev bu kadar nasıl neymiş? Ben de yaptım. Şu dev düşsene, dev atacağım. Yes! Gerçekten. Hihihi dedik. Kaç kupamız oldu ki? Oo. E ne oldu? Şimdi bizde karakter mi açıldı? Aa, mızraklı goblin açıldı. Mızrak, mızraklı goblin alalım.
Minyon gelirse bunu atarım. Yine yükseltir. Mızraklı goblin gerçekten güçlüymüş. Çoklu okçu, oklar. Kuleye daldı. elli kupa yaptık ama. elli kupa yaptık ama. Boş verin ya. Birkaç daha maç yapayım. Daha yap. yedi yazdı. yedi yazdı. Kaş. Şövalye. Mızraklı goblin. Hop. Goblin kulübesi açıldı. Kule prensi. Aa, kule prensi geldi la. Yükseltti o zaman kule prensini la. Bu kule prensini ilk defa yükseltiyorum. Öyle hatırlıyorum yani. Şu. Bir başka ne var? He, bu yeni Goblin kulübesi. Şimdi boş. Oo, bunu açmak daha çok uzun sürecek. Şöyle bir maç daha girelim. Sonra da video biter. İki maç yapak yani. Hadi benim pekler. Saldır oğlum, saldır. Arkadaşlar şu kuleyi. Şövalye. Benim şu şu devam edecek. At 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 biz kuleyi sen sen Hemen Hadi ya, alt tarafı şey galiba yenildik arkadaşlar. Şöyle hemen atalım bir tane milyon. Milyon nasıl yapabiliriz? Milyon, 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 milyon bir de var ya. At at. Okçular çok çabuk yenildi ya şimdi. Yenildi bile. Şu şövalyeye atayım. Koş şövalye. Koş. Oğlum öyle yürüme işte, yürüme yürüme. Devam et. Bak o da bizi yenecek. Oho, oho, olamaz olamaz olamaz. Yenildik aga. Bana göre yenildik gibi duruyor.
Ateş topu. Hayır hayır ya, hayır ya. Abi dev niye var? Oradaki dev niye ölmüyor? Altından da bir şeyle kaçır, kaçırdık ya. Gerçekten büyük bir şanstı. Acaba bunu alabilir miyiz? Yok ya, alam almayacağım. Elmas. Al, elmasımı harcamayacağım. Şu bu ne? Oyun modu Goblin kardeşim. Ha. Evet arkadaşlar, bugün Clash Royale oynadık. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.